Evet, hepiniz Katın Academy ile Kahve Tadında Mevzuat'a hoş geldiniz. Bugün sigorta mevzuatı ile ilgili bir durum var. Bununla ilgili slide yapmak istedik. 250 bin TL'yi aşmayan SGK borçlarının tecil edilmesinde teminat aranılmayacaktır. 6183 sayılı kanunun 48. maddesi gereği tecil edilecek borçların toplamı 250 bin lirayı ve bu tutar dahil aşmadığı takdirde teminat şartı aranılmayacak. Bu tutarın üzerindeki borçlarda zorunlu teminat tutarı 250 bin liranın aşan kısmının yarısı kadar uygulanacaktır. SGK borçlarının tecil edilmesinde teminat şartı. 6183 sayılı kanunun 48. maddesinin 2. fıkrasında şu kadar ki amme borçlusunun alacaklı tahsil daireleri itibariyle tecil edilen borçlarının toplamı 50 bin yeni Türk lirasını bu tutar dahil aşmadığı takdirde teminat şartı aranmaz. Bu tutarın üzerindeki amme alacaklarının tecilinde gösterilmesi zorunlu teminat tutarı 50 bin yeni Türk lirasını aşan kısmın yarısıdır. Cumhurbaşkanı bu tutarı 10 katına kadar arttırmaya, yarısına kadar indirmeye, yeniden kanuni tutarına getirmeye, alacaklı amme idareleri itibariyle bu hadler arasında farklı tutar belirlemeye yetkilidir hükmüne yer verilmiştir. İlgili mevzuat bölümünde belirtilen Cumhurbaşkanlığı kararı ile bu maddedeki 50 bin TL, 250 bin TL olarak yeniden belirlenmiştir. Buna göre borçlunun tecil talep edilen borç toplamının 250 bin TL'yi bu tutar dahil aşmaması şartıyla tecil edilecek borçlar için teminat aranılmayacaktır. Teminat aranmaksızın yapılacak tecil işlemlerinde 250 bin lira sınırı iş yeri ve borç türüne bakılmaksızın borçlunun alacaklı kurum ünitesine olan borç toplamı esas alınarak belirlenecektir. Evet, mevzuatla ilgili güncellemelerimizi yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ederken herkese iyi çalışmalar diliyorum.